Gün- Günaydın Can. Günaydın oğlum. Günaydın. Evet, duvardaki kelebeklere bakalım mı oğlum? Hı? Oo. Ne kadar çok kelebek var. Oo. Oo. Bakalım mı kelebeklere? Oo. Oo, ne kadar çok kelebek varmış orada öyle. Sen uyandığında kelebeklere mi bakıyorsun hep? Hı? Hı? Bugün ne yapacağız oğlum? Nereye gidelim bugün? Hı? Yürüyüşe çıkalım mı bugün? Ha? Yürüyüşe çıkalım mı bugün?
Uyandınız mı?
Evet, biz uyandık annesi.
Hadi yapın.
Evet.